Şimdiye kadarki en pis vaka bu. Şirket bize şaka yapıyor olmalı. Önceki bölümdeki gibi her şeyin kontrolden çıkmasına izin vermeyeceğiz. Hemen işe koyuluyoruz, başlıyoruz. Herkese selam arkadaşlar. Olay yeri temizleme simülatör oyununa hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan görevimize bakalım. Bu bölümde neler yaşayacağız? Gerçekten çok merak ediyorum. Hemen görevi kabul edelim. Görevimizin adı kısa devre. Aa, çok güzel bir ödül para da veriyor. altı bin beş yüz dolar. Harika. Bu seferki vaka gerçekten çok ciddi olabilir. Çünkü dördüncü bölüm oyun ilerledikçe çok çok zorlu şeyler bizi bekliyor.
It'll be a long night.
Bu bölümde çok heyecanlıyım. Bölümümüzün adı Kısa Devre.
Don't ask me why.
Aha lan, basketbol topu geliyor. Hayda. Oha lan, ne oluyor? <laughs> Vay, görevimizin adı Lanetli Konak. Allah Allah, ne olmuş burada ya? Bu çılgın konut fiyatlarıyla mücadele etmenin tek yolu komşuları korkutarak öldürmek mi?
Neighbors to death. The only way to fight these insane housing prices?
Eyvah eyvah, ne diyorsun ya? Dur, başlamadan önce şöyle bir malzemelerimizi... Ne oluyor oğlum? Aa, va bu evde bir şey var ha. Kesinlikle bu evde bir şey var. Bak ya. Şöyle bir suyumuzu dolduralım. Ürkmeye başladım. <laughs> Bu ev hiç normal değil bu arada. Gerçekten. Oyundaki sese bak ya. Sanki şey gibi. Korku oyunu oyn- oynuyormuşuz gibi. Nereye geldik? Aman aman ya. Bu görev baya bir zorlu olacak. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok enteresan bir ses geliyor. Cinli bir eve geldik ha. Lanetli konak diyor da çok enteresan bir görev. Normalde bu oyunda böyle görevler olmazdı. Oha lan, çocuk sesleri geliyor. Ya ben bu görevi yapamam ya. Bu çok riskli. Baksana seslere. Çok garip sesler geliyor. Ama olsun, biz işimizi yapacağız. Hemen şuradan güzelce temizleyelim. Modumuzu düşürmüyoruz. Korkmak yok. Biz buraya işimizi yapmaya geldik. Hayırdır ya? Ama bu sesler bizi korkutuyor. Ne yapacağız? Tamam, birinci kattayız şu an. Sırayla temizleyeceğiz. Önce şuradan bir başlayalım. Tertemiz edelim. Bak şurada izler var. Ya ne olmuş burada? Hepsini çözeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ha, suç delili bulduk. Ver bakayım bunu. Haç bulduk. Allah Allah.
I just
Cinayet veya bir tür şeytan çıkarma işi mi? Ya neler bekliyor bizi, neler neler. Arkadaşlar bu bölüm gerçekten hiç beklenmedik şeyler olabilir. Bak ya. Oha lan. Kim lan o? Bak getirme lan beni oraya. Aa, değişik. Neyse dur dur. Oraya gideceğim. Seslere bak ha. Korktum iyice. Korku oyunu mu oynuyoruz arkadaşlar? Hayda bismillah. Oğlum bak beni çıldırtmayın ha. Sizle mi uğraşacağım lan? Yürüyün gidin, dağılın lan. Korkmuyorum. Bak ben şimdi geleceğim. Bir dakika, ben geleceğim buraya şimdi. Vallahi hiç beklemiyordum ya. Neler oluyor böyle? Bak bak seslere bak. Biri sanki konuşuyor. Ben halledeceğim ya. Her şeyi halledeceğiz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu iş bizde. Aa bak, haç işareti. Harbiden burada şey mi oldu acaba? Bir şeytan çıkarma işi olmuş bir şeyler. Bir ritüel yapılmış olabilir bence. Hani bu iş bizi kesinlikle Tanrı'nın işi değil.
Definitely.
Bak ne diyor ya? Abi ne diyorsun ya? Gözünü seveyim, yapma.
Enteresan şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Sizler de beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın canlarım. Bak ya, şarkı sesi geliyor. Ya nelere bulaştık ya. Bu bizi boyumuzu aşar. Neyse, yapacağız artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Bak bak ya, ses geliyor hala. Yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Burada hepsine bakacağım. Ee, tamam şurayı yaptık. Bir buraya girelim, aman diyelim. Ne oluyor lan? Oo. Burada hiç iyi şeyler olmamış ya. Burada belli ki bir ritüel yapılmış. Işık nerede? Işıksız olmaz. Işığımızı alalım ya. Ne olur ne olmaz. Burada hiç iyi şeyler yok arkadaşlar. Yani burada bir tür ritüel yapılmış. Bir şeyler yapılmış. Büyü falan mı yapıldı acaba? Lanetli konak diyor. Neyse, çözeceğiz bunları da, hepsini çözeceğiz. Ama buraları bir temizlememiz lazım. Ortalığı da mahvetmişler ya gerçekten. Baksana ya, ne yapılmış burada be. Bunlar iyice abarttı ha. Ya biz diğer görevler normal diyorduk da bu baya baya yani normalin üstünde. Anormal bir durum. Yani burada belli ki başımıza paranormal bir olaylar da gelebilir. Yani hazırlıklı olun arkadaşlar. Bir dakika, şöyle bir çöp çöpü alayım. Şunları bir alayım hemen hızlı bir şekilde. Şunları bir toparlarsak en azından aynen bundan kurtulmalıyım. İşimizi daha iyi yapalım. Lan arkadan biri gelmiyor değil mi? Bak korkutmayın beni. Şurada bir iz var, onu da temizleyeceğiz. Şunları hepsini bir toparlayayım.
Can't pick up it.
Aynen. Şöyle temizledik. Burası okey gibi. Şuradan kaldığımız yerden lekelerimizi temizliyoruz. Aa, bu bunlar geçmiyor bak. Bu lekeler kalıcı lekeler bu arada. Öyle gözüküyor. Ama bunlar da kırılacak değil mi? Hmm, hepsi kırıldı ya. Bir dakika, şöyle toparlayayım bunları da. Şurada izler var. İzlerimizi de bez şey süngerle temizleyelim. Bazı lekeler çıkmıyor arkadaşlar. Onları da süngerle temizleyebiliyoruz. Ya bizim işimiz bu be. Biz bu işi sporu yapıyoruz. Biz daha önce dedik. İlk bölümden dedik arkadaşlar. Ah, şöyle tertemiz yapacağız buraları. Lan ne yaptınız ya? Tavanda mı yürüdünüz arkadaş? Bu ne biçim bir şey? Ama bu evde hiç normal şeyler yaşanmamış. Bunları hepsini, delillerimizi yok edeceğiz. Baksana ya, adamlar duvarda yürümüş sanki. Ya bunu normal bir insan yapmış olamaz. Bence işin içinde başka şeyler var. Ya bakalım, temizledikçe göreceğiz. Ya yatağın anasını ağlatmışsın be. Ne yaptınız burada be? Yürü git lan. Ritüel yapmış ya. Baksana adama ya. Senin neyine ritüel yapmak? Aha. Oha la, ıs- ıslık çalıyor biri. Ya bir önce yapıp gidelim lan. Korkmaya başladım. Şurada ne var? İşimize yarar bir şey var mı diye bakıyorum hemen hızlı bir şekilde. Ne bileyim, bir para mara olsa da yol. Aa bak, yeni bir suç delili bulduk. Bunlar bizi korkutamaz.
Times her mom is not up.
Bunun yeri neresi? Neyse, bu burada dursun. Başka kalmadı. Bu oda temiz gibi. Şurada bir iz vardı. Tamam. Hemen şurada bir kontrol edelim. Ya yok mu para mara ya? Hiçbir şey çıkmadı. Geçen bölümde güzel şeyler toplamıştık da bu bölüm pek yok gibi. Tamam, temiz burası ya bence.
Eksik şeyler var. Şunları da bir toparlayalım. Yerine koyalım hemen. Sonradan uğraşmayalım. Ya abicim gider misin? Sen gel şurada kal.
Hit in the head.
Sen burada kal dostum. Ben halledeceğim buraları, bir toparlayayım. Da bunun yeri neresi acaba? Çözüm. Ha tamam, bu da burada. Yani burası okey gibi. Burası tamam. Bence burada bir e, bir şey yok. Tamam burası. Ne oluyor ya? Şarkı markı çalıyor. Hayırdır hocam ya? Çok garip ya valla. Gittikçe daha çok garipleşiyor da hadi bakalım. Bunları bir toparlayayım. Tamam bu okey. Şunu böyle bıraktım. Aman diyeyim ha, ses geliyor. Bir dakika şurada giri... Aa, eyvah. Lanet olsun lan. Ne yapıyorsunuz? Oha be. Bunlar kedi veya köpek ayak izleri. Ya bu ne? <laughs> Ne yaptınız burada ya? Bunu acilen...
I'm not a trash collector.
Ben çöpçü değilim. Çöp topluyorum ama maalesef işimiz bu. Çünkü delilleri yok etmemiz gerek. Yok etmesek onlar bizi yok eder. Ya o değil de ben bunu anlamadım ya. Bunlar kedi ayak izleri ya da köpek ayak izleri. Bir hayvanın ayak izleri olduğunu biliyorum da. Lan ne yaptın sen? Tavana mı tırmandın? Aa değişik. Belli ki kedi ya. Kedi olması lazım da oraya neden çıkmış? Güzel, elli dolar.
Sometimes you really don't need much to make people go crazy.
Aa güzel. Akıllı hoparlör. Yeni suç delili bulduk. Güzel, bunu da ver. Şu, şu bilgisayarı bir kontrol edelim. Belki bir şey çıkar. Yükleniyor. Ne çıkabilir ki acaba? Merak ettim. Tam manuel, e, manuel diyelim. Burada bir hackleyelim. iki yapacağız. iki. Sonra bir yapacağız. bir. sekiz yapacağız. Ve üç yapacağız. Güzel. Bir tane kaldı. yedi yapmamız lazım. Aa, kamera kayıtları var. Bunları siliyoruz. Oo, çok iyi. Sil hemen. Sil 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 sil. Hiçbir şey kalmaması gerek. Kalırsa vallahi iyi olmaz. Tamam, çıkışımızı yapalım. Güzel. Bunu da yapmış olduk böylece. Şurada bir şey var. Bunu hemen bir kontrol edelim.
Those antipsychotics didn't work at all.
Reçete. Ha, bu bir ilaç olması gerek. Tamam, temiz bu odaya. Pek de bir şey yok gibi. Şura bir bakalım. Ya ne fakir çıktı. Hiçbir şey yok. Ha, şurada bir şey var. Güzel, yüz dolar buradan aldık. Bereket. Haydi çıkalım. Şuraları açamıyoruz. Ya nereye gideceğim acaba? Şuraya mı girsem? Bence buraya giderim ya. Çünkü burası daha kötü gözüküyor. Eyvah eyvah. Lan böcek var ya. Benim bunlara fobim var. Şu ışığımızı da açalım hemen. Burada pek bir şey yok ya. Leke falan yok. İlginç ki gözüküyor. Not var burada. Ya vallahi hayır.
No, help them.
Tanrı onlara yardım etmedi.
It's not really his thing.
Bu onun işi değil. Dedik size bunu.
Whoa, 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 easy.
Oo, oo, oo. Hey, sakin ol. Oha be, bu ne? Ben bunu gerçek hayatta görsem ölürüm herhalde. Teslim ederim ruhumu. Tamam. Tamam. Güzel. Yeni bir suç delili bulduk. Şöyle kapatayım da bu ne be ya? Şunu bir toparlayalım ya.
Time for a back.
Bir dakika. Şunu ha, alamıyoruz. Şu, şu çöpleri bari toplayayım.
Neyse ya, biz, bizi bu kadarı aşar. Biz buraya ilgilenmiyoruz. Tamam, burada bir şey yok. Aa, anahtar var. Neyin anahtarı acaba? Oturma odasının anahtarı. Güzel. Lazım olur. Bir de şuraya bakalım. Eyvah eyvah eyvah. Aman tanrım ya. Oo. Leş gibi ya. Çok kötü ya gerçekten. Güçlü deterjan. Bunu daha önce görmemiştim. Bak şurada hemen kolay bir şekilde gidiyor bunlar. Lekeler gitmiyor bu arada. Daha iyi e, ekipmanlar lazım bize. Gerçekten bunlar olacak iş değil. Tamam, burayı temizledik. Şu koltuğu da bir temizleyelim iyice. Güzel pırıl pırıl oldu. Şuraya bir kontrol edelim hemen. Bir şey çıkar belki. İpucu falan. Aa, bir şey var burada. Bunu ver. Çok iyi. Tamam. Şuradan da bir yüz dolar. Ya ne bulursak kar ya. Buralar boş geçemez. Belki bir kanıt buluruz, bir şey buluruz. O yüzden bakıyorum arkadaşlar. elli dolar da burada. yüz de buradan. yüz elli. Güzel ha. Şimdi temizlemeye geçelim. Ondan sonra da buraları toparlayacağız. Bu lekeler her yere sıçradı. Önemli değil. Toparlayacağız. Çok da pek bir şey kalmadı. Ya tüm lekelerin yüzde seksen altısını temizledik. Bu evde yani gerçekten pek de iyi şeyler yaşanmamış. Bazı lekeler çıkmıyor. Onu da bu şekilde halledeceğiz. Bir dakika, daha yüksek yere çıkmam lazım. Ya gerçekten çok keyifli be. Bunu belki de yüz defa <laughs> söyledim keyifli olduğunu. Ama gerçekten keyifli. Burası tamam mı? Ha, daha geçmeyen izler var. Bak şurada var. Güzel. Yarısı gitti gibi. Bence temiz. Güzel. yüzde doksan yapmış olduk lekelerinin. Aa, şöyle güzelce temizledik. Bir de süngerle deneyeyim. Süngerle. Aa bak, süngerle daha çok temizliyor. Hepsi tamam gibi. Tamam, şimdi düzenlemeye geçebiliriz. Şimdi şunun yeri burası. Burada hiç kimsenin olmadığı gibi. Şunun yeri nerede? Aman suyu döktüm. Ya hep su, kovadaki suyu döküyorum ya. Bu da benim sakarlığım. Bir dakika, bununla işimiz bitti. Ben şunu bir toparlayayım. Şu burada. Aa, burada biraz leke var. Bunu aldık. Güzel. Başka ne kaldı? Şu var. Şunu bir düzelteyim. Oha. Tabanca buldum. Pompalı tüfek. İlginç. Yani şu oda bence tamam ya. Bir şey kalmadı. Ya da var mı ben mi görmüyorum? Aa, şurada biraz iz var. Bunu bir temizleyeyim. Şurada da var. Bak gözden kaçmış ya bunlar. Okey, bu oda tamam ya, temiz. Oha be. Lan ne yapmışsınız burada? Hayda, baksana ritüel yapmışlar adamlar. Hiç normal değil ya bu ev gerçekten. Hemen geldim, burada temizliğimi yapacağım. Kedi sesi var ya. Kedi nereden geliyor o ses? Baksanıza burada ritüel yapılmış. Çok ilginç duruyor ya. Aa, kedi sesi buradan geliyormuş. Biz de sabahtan beri nereden geliyor diye bakıyoruz. Bir dakika, şunu kapatamaz mıyım? Şöyle hemen bir hızlı bir araştırmamızı yapalım. Neyse biz temizliğimizi yapalım. Bakalım ne olacak. Umarım bir şey olmaz. Hemen hızlı bir şekilde burayı temizleyip gitmek istiyorum. Çünkü Oha! Lan kim var lan burada? Defolun lan. Dağılın. Artistler. Aa bak sinirlendim ha. Aha. Televizyon kapalı olmasına rağmen s- kedi sesi geliyor.
Need to empty the trash can.
Ya gerçekten biz nerelere bulaştık ya. Ya benim patronla konuşacağım ya. Böyle şeylere beni göndermesin. Başka bir elemanları göndersin ya. Bu ne? Baksana ya. Bir dakika geleceğim ben şimdi sana. Sinirimi bozdu ya bu. Bir dakika. Şimdi sana gösteririm.
Cleaning.
Yeter lan.
Live be.
Manyağa bak ya. Bu işleri başka birileri baksın ya. Ben böyle şeylere gelemem. Baksana evde büyü müyü yapmışlar.
Keep it that way.
Oh iyi olmuş. Böyle şeylere kalkışırsanız sonu böyle oluruz tabii. Ya ben şeye takıldım. Bu ağlayan kim ya? Bir ses kaydı mı? Baksana hem kedi sesi geliyor. Umarım sadece ses kaydıdır çünkü normal değil bunlar. Neyse biz temizliğimizi yapalım kaldığımız yerden çok konuştuk. Ya şu arkada gelen ses benim çok sinirimi bozdu acayip şekilde. Bitti bitti az kaldı ya, gideceğiz gideceğiz buradan. Şu da gel şöyle bir temizleyelim iyice. Tamam bu da temiz. Masayı da temizleyelim. Okey. Okey gibi bence burası. Güzel şeyler bulduk ha burada da. Fotoğraflar var, onlara bakamıyoruz. Aa ilginç. Güzel. Şuradan iyice temizleyelim. Şuraya ben bir e, tabloları bir düzelteyim. Bir şey kaçmasın gözümüzden. Sonra uğraşmayalım. Ha, şurada bir iz var. Tamam bu da temiz. Şunu da bir düzelttim. E, şu koltukları da bir düzenleyelim arkadaşlar. Sonradan e, uğraşmayalım. Güzel. Bir tane kaldı. Bu da buranın olması lazım. Evet. Heh, tamam bunun da yeri burası. Güzel. Şimdi çöpleri bir dışarıya çıkaralım hocam. Baya bir çöp birikti bu arada. Güzel. Bakın yüzde yüz lekelerin hepsini temizlemiş olduk. Aynı şekilde çöpün de hepsini tamamlamış olduk. Yani geriye kısaca bunlar kaldı. Kanıtlarımızı toplayacağız. İki tane daha kanıt var da. Şimdi şunları bir toparlayalım yavaş yavaş. <clears throat> Götürelim kurbanlarımızı. Ki bir şey kalmasın artık. Yavaştan ufaktan gideceğiz. Ulan ses geldi ha. Hayda. Şuraya bakmış mıydım? Tam burası oda çıkıyor. Gel bakayım. İkinci kurbanımız burada. Şunu da bir poşette hemen. Güzel. Bir tane kaldı değil mi? Diğeri de yukarıdaydı galiba. Onu da aldıktan sonra e, kurban kalmıyor artık. Bitmiş oluyor gördüğünüz gibi. Buradaydı değil mi? Aynen burada. Şurada var mı acaba? Pek kaçırdığımız bir şey olmaması gerek. Ya bu aile hiç normal bir aile değil. Zemin katta diyor mobilleri. Allah Allah, tamamladık ya işte. Başka nerede olabilir ki? Yani zaten hepsini tamamlamış olduk. Bir de şu çöplerden kurtulalım hemen. Ve evet. Kısa devre görevimizi yapmış olduk. Tüm lekeyi yüzde doksan dokuz yapmış olduk. Çöplerimizi yüzde yüz temizledik. Mobilyamızın yüzde yüzünü yerine koyduk.
Ve etkileyici yüzde doksan sekiz puan almış olduk. Gerçekten de güzel bir şey. Güzel yaptık bunu da eksiksiz bir şekilde. Hemen devam edelim. Güzel, altı bin üç yüz beş lira kazandık. Bence gayet güzel. Toplam dokuz bin yüz beş. Çok iyi bence. Vay be, dördüncü vakanın sonuna geldik. Bu ev diğerlerine göre çok daha fazla soru işareti bıraktı. Sizce temizledim bu evde yaşanan ritüel acaba ne yapmış olabilirler? Tüm tahminlerinizi yoruma yazın. Seriyi desteklemek ve bir sonraki beşinci bölümün gelmesini sağlamak, sağlamak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.